Geçen hafta da söyledim. Trabzonspor'un ruhunu kaybettiğini, hiçbir hedefinin olmadığını ve sezon başından beri bu takımın savaşmadığını, yüreksiz oynadığını, bir defa en başta hata yapıldı. Hata yapanlar zaten gemiyi terk edip gittiler. İşte Başkan Ertuğrul Doğan ve ekibindekiler elini taşın altına koyup şimdi bu enkazı kaldırmaya, takımı ayağa kaldırmaya çalışıyorlar. Sezon başında planlamanın yanlış yapıldığını, oradan yani çorap söküğü gibi gerisi geldi. Belliydi zaten öyle olacağı ki geçen yıl Çaykur Rizespor maçını o karlı havada kaybedilen maçtan sonra Trabzonspor çakılmaya başlamıştı. Oyun olarak çakılmaya başlamıştı. Bir de dediğim gibi ben hep oradayım. İşte şampiyonluk nasıl geldi? Bunun çalışması iyi yapılmadı Trabzonspor'da. Yanlışın üzerine yanlış eklendi. Vasıfsız transferler yapıldı. Hocanın okeyiyle alınan oyuncular da hoca demek ki burada çok fazla kafa yormamış işe. Dediği gibi Ulaş'ın bir oyun hayal etmemiş. İşte medya ziyaretlerinde bize geldiği röportajda aynen şunu söylemişti Abdullah Hoca. Orada takılıp kalmıştım ben. Nwakaeme'nin durumunu sorduğumda aynen şunu söylemişti. Nwakaeme ile zor bir oyun oluyor. Oyunumun dışına çıkıyor. Evet, farklı bir oyuncu, çok seviyorum.
Bekin yardımına gelmiyor.
Ama Trezeguet çok geliyor.
Hayır öyle diyor.
<laughs> Ha, tabii. Yani orada takılı kaldım. Orada dedim ki kendi kendime bu hoca Nwakaeme'yi istemiyor. Saygı duymak lazım. Daha iyisini alacağını hayal ettik. İşte Trezeguet'e büyük maliyetin altına girildi. Ama o da çok şahsi oynuyor. Hatta Nwakaeme'den daha çok şahsi oynayıp skora ve gol katkısı çok olan bir oyuncu değil. Bugün baktığında gelinen noktada işte haftalardır Uğurcan Çakır'ın ki geçen yıl nasıl şampiyonlukta pay sahibi olduğunu ki buradaki Vodafone'daki Beşiktaş maçında Larin'in bir şutunu kurtardı. Ben bunca yıldır futbol izliyorum. Bir kalecinin öyle kurtarışı yoktu. Bugün Güney'e bakıyorum. Geçen yılki Uğurcan Çakır kaçmış sanki içine. Uğurcan'a bakıyorum. Hani benim de kurtaracağım pozisyonları kurtarıyor. Ama o da maçta değil. Yani fizik olarak maçta, ruh olarak maçta değil. Bakasetas'a bakıyorsun. Yani onda da acayip düşüş var. Yani takımda bir tane oyuncu, işte Markovic ilk birkaç maç iyiydi. Bugün onun da diğer futbolculara benzemeye başladı yavaş yavaş. Onun da formu düşüyor. Yani Trabzonspor ligin en kötü futbol oynayan takımı ve Trabzonspor'un maç kazanabileceğini düşünmüyorum. Çünkü bakıyorum bugün İstanbulspor'u izliyorum, Ankaragücü'nü izliyorum. Her takım kadro kalitesi Kadro kalitesine eşdeğer bir şekilde savaşıyor. Yürekli futbol oynuyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Trabzonspor kendini inkar ediyor. Takımdaki oyuncular. Yani yeteneklerini inkar ediyorlar. Giydiği formanın değerini bilmiyorlar. Takıma sırt çevirmişler. Ama geçen yıl şampiyon bir takım bu takım. Ve üzerine 14 transfer yapıldı. Buradan buraya nasıl geldi? Trabzonspor koşmuyor, savaşmıyor. Sahada yürüyen oyuncular topluluğuna dönüştü. Yani burada teknik adamların kusuru çok büyük. En başta Abdullah Avcı. Evet, şampiyonken öve öve bitiremediğimiz hoca. Hatta benim bir yazımda Türkiye'nin Mourinho'su olacak demiştim. Yani ben de öz eleştiri yapıyorum kendime. Hoca şampiyon oldu, işte ben görevimi tamamladım gözüyle baktı herhalde. Ekibinin hiç güçlü olmadığını söyledim ki haklı çıktım. Gitti yerine yardımcısının, yani Orhan Hoca'nın ne kadar deneyimsiz olduğunu da gördük. Yani Trabzonspor'un teknik heyeti çok zayıftı Egemen Hoca gittikten sonra. Bakıyorsun şimdi Jesus'un ekibinde 9 akademisyen var. Jesus'un dışında. İşte bireysel gelişim antrenörleri, yardımcıları hepsi profesör gibi. Yani sen Trabzonspor'sun, şampiyon oldun, ekibini güçlendirecektin. Yok öyle. Abdullah Avcı vizyon koymadı ortaya. Başkan hocaya hayır diyemedi. Diyeceksin. Yani 38 yıl sonra, yani diyelim hadi, yani uzun yıllar sonra Trabzonspor şampiyon olmuş ama sen başkansın. Büyük pay sahibi sensin. Diyecektin ki hoca dur bakalım ya. Bu kadroyu niye bu kadar değersizleştiriyoruz hemen, işte Nwakaeme'yi, Cornelius'u gönderiyoruz. İşte bu adamları alırken ihtiyaç var mı? Şimdi bakıyorsun Larsen'e, ne savunması var ne hücumu var. Ya kenar bek alıyorsun, Eren'e bakıyorsun. Kardeşim ben anlamıyorum. Geçen yıl Trabzonspor 8 tane genç oyuncu aldı. Hepsi de birer cevherdi. Hafta içinde 5 oyuncuyla daha sözleşme yenilediler. Bugün bakıyorsun hiçbiri sahada yok. Bu takım dökülüyor. Genç oyunculara da sahaya çık. İhsan Derelioğlu'na bakıyorum.
Bari oyuncu kazansın değil mi?
Ya bir vizyon ortaya koy. Diyeyim ki ya Arif Boşluğu oynattı diyeyim ya. Eren Elmalı. Ya her topta böyle olur mu oyuncu ya? Bir kafanı kaldır ya. Bir tane yerini bulan ortası yok sezon başından beri. Şimdi Denswil'e bakıyorum. Barajda top gelmeden zıpladı. Top gelirken kafasına, toptan korkup kafasını eğdi. Gol oldu. Acemice penaltı yaptırdı. 2 milyon 250 bin euro. Abdullah Avcı istedi diye verildi. Trabzon'da altyapıda Denswil'den daha iyi oynayacak ve sezon boyu 100 bin euroya oynayacak en az 10 tane oyuncu.
Taha. Taha. Taha.
Taha'yı da oynat.
Taha'yı oynatsın yani.
Niye oynatmıyorsun? Uğurcan biraz dinlensin. Mental olarak dinlensin.
Hayır hayır, Denswil'in yerine Taha'yı oynatsın stoper olarak.
Ha ya hayır. Hayır, kaleci olarak da diyorum Muhammed Taha Tepe'yi oynatabilirsin.
Evet.
Yani bir vizyon koy ortaya. Bir gençleri de görelim ya, sezonu kaybettin zaten. Şimdi yani bir tane genç çıkarın ya. Hiçbir genç çıkmadı. Niye çıkmadı? Arif Boşluk kötü oyuncu mu?
Bir gördük o kadar. Oynatmayacaksın. Ya kafa yorun Allah aşkına arkadaşlar. Ya işte yazık tabii.
Hazırlık maçlarında bence iyiydi o Dünya Kupası arasında Arif'i izledim mi?
Ya birini çıkarsınlar ya. Trabzon'un altyapısı için işte Sergen Hoca ne demişti?
Canlı izledim de.
Trabzon futbolcu tarlası. Herkes söylüyor. Bir tek Trabzonlular inkar ediyor bunu.
Yo, Trabzonlar inkar etmiyor canım.
Ya hayır, teknik adamlar o diyorum.
Ha tamam.
Teknik adam oraya gidiyorsan 2-3 yani genç oyuncu çıkart.
Zeki abiyle gene gireceğiz.
Hocam haksız mıyım? Sen de orada görev yaptın. Ya bir tane genç oyuncu göremiyoruz.
Kesinlikle haklısın.
Sahada ruhsuz futbolcular topluluğunu gördük. Ben açıkçası Trabzonspor'un bu futbolla ligde kalan haftalarda maç kazanacağını düşünmüyorum. Ha şöyle olur. Hakem hatasıyla kazanır. Yani hakem lehine hata verir ya da rakip 10 kişi kalır. O şekilde kazanır ama bu şekilde yüreksiz futbolla yani taraftarlara yazık. Taraftarlar kahroluyor. Her türlü fedakarlığı yapıyor. Ulaş'ın dediği gibi milyon eurolar alacaksın. Sahada yürüyeceksin. Yok yani işin doğasına aykırı Trabzonspor'un yaptığı.
Ya böyle sanki şey var hocam yani zaten hani bitti artık her şey, hedefsiz kaldık. Biz böyle ayağını topa sokmuyor. Ya sakatlanırım da hani sezon sonu belki bir transfer yapacağım gibi oynayan bazı oyuncular var takımda. Çok enteresan bir şey bu ya.
Ya şimdi tabii ki en büyük sorumluluğu takıma vereceğiz. Ama Trabzonspor bence bu dönemde yokları oynuyor. Yokları derken geçen sene Trabzon aynen sıralama şuydu. Başkan yönetim, teknik direktör, teknik heyet, takım ve taraftar, bu dört paydaşın bir arada görevlerini tam olarak yapmasıyla şampiyon olmuştu. Yine baştan gidelim. Başkan yönetim gitti. Yok. Teknik direktör, teknik heyet gitti. Yok. Taraftar da maalesef yok. Kayseri maçına baktım. Yani ekranın, kameraların olduğu tarafta ne kadar taraftar vardı bilmiyorum ama karşı taraflarda kale arkasında hiç yoktu. Baştan beri taraftar da yok. Takımın yarısı sezon başı zaten planlamalarda yok edildi. Kalan yarısı da orada olmalarına rağmen ya biz bu takımı şampiyon yaptık. Bu sene giden arkadaşlarımızın yerine alınan futbolcular hem onlardan daha kaliteli değil hem de daha çok kazanıyorlar. Buyursun onlar oynasınlar zihniyetini onlara vererek orada kalanları da yok ettin.
Yani maaş dengesizliğinden bahsediyoruz.
Şimdi hepsi hem futbolcunun kalitesi, tercihi, mevki dahil olmak üzere hem de onlara ödenen paralar. Şimdi bakıyorsun bu dört paydaşın dördü de yok olur ise o yüzden bir takımın başarılı olmasını beklememek lazım. Şimdi Abdullah Hoca gittiği zaman Orhan Hoca'nın, ki kendisini çok takdir ederim, futbol bilgisine çok güvenirim, görevde kalması, göreve gelmesi en yanlış kararlardan bir tanesiydi. Çünkü teknik direktörlerde bir gerçek vardır. Eğer teknik heyetle takım ilişkisi koptuysa, teknik direktörle yardımcıları da çok iyi anlaşıyorlarsa o ilişki yardımcıyla da kopmuştur.
Sezon içinde yaşanan sorunlardan teknik direktör ne kadar rahatsızsa yardımcı o kadar rahatsız. Futbolcu teknik direktöre ne kadar inanmıyorsa, güvenmiyorsa yardımcıya da o kadar inanmaz, güvenmez. O yüzden oraya hep yeni bir kan deriz ya, yeni bir teknik direktör lazımdı. O tercih yanlıştı. Bu dönemden sonra Trabzon'un artık net bazı kararları vermesi lazım. Bakın bir, camianın potansiyeli vardır, gücü vardır. Kadro kalitesinde belki istenen seviyesi olmasa bile bu güç Trabzon'da, bu camiada her zaman büyüktür. Eldeki futbolculara sizin dediğiniz gibi gençleri kazanmak için değil, o gençlerle bugün oynayacağınız maçları bile kazanacak potansiyeliniz vardır. Ama Trabzon'un şu anki form seviyesi, takımın şu anki gücü var olan olabilecek o potansiyel gücünün çok altında. Trabzon'un en büyük sorunu buydu. Ben bugünkü maçta şunu bekledim. Bir kısım oyuncuları İhsan Hoca eskiden beri tanıdığı için o biraz daha gayrete getirecek, motive edecek. Bir kısım futbolcuları yönetim, başta başkan, çünkü onların transferinde başrollerde görev almış bir kişiydi. Onlar gayrete getirecek. Sonra da futbolcular kendi aralarında ya arkadaşlar bu bize yakışmıyor, bu camiaya, bu formaya yakışmıyor diye bir tepki verecek. Ama bunların maalesef hiçbiri sahada yoktu. Biraz dengeli gibi başlayan oyunun 15. dakikasından itibaren Kasımpaşa hakimiyeti ele aldı. Trabzon altılı defansı, o dörtlü defans, önlerinde Doğucan ve Siopis 6. Kaldı ki iyi niyetli oldukları için kanatlardaki oyuncular da Markovic de Abdülkadir de Bakasetas da oraya geldiler. Ama neredeyse 6 pasa kadar çekildiler. Hem Trabzon yarı sahasında Kasımpaşa çok rahat, hiç baskı yemeden top kullanıyordu. Hem de ceza sahasının önünde marke edilmeyen futbolcular arkaya koşu yaparak etkili oluyorlardı. Nitekim yenilen golde de yapılan faul kalenin 20 metre önünde yapılıyor. Oraya kadar gelip de baskı yapan, rahatsız eden bir futbolcu yok. Böyle olunca da kalene yakın oynayan takımsan, işte ben o yüzden bugün şunu bekledim.
Sezon başından beri böyle ama hocam. Trabzonspor'un böyle yani fiziksel manada temaslı bir oyunu yoktu ki hiç.
Ama sevgili Ulaş, oyunu izlerken aynen benim sana yorumum şuydu.
Doğru. Rakibi rahatsız eden. Evet.
Takım oyunu çok geride kabulleniyor, biraz daha önde kabullenmesi lazım.
Doğru. Evet.
Çünkü oynayan toplu adama hiç baskı yoktu. Senin kalene yakın olman demek bir tane yapacağın hatada rakibe pozisyon vermen, gol yemen demekti. Nitekim bir faul yapıldı. Faulde de barajın, Denswil'in özellikle bariz hatasından dolayı da bence Uğurcan'ın kurtaramayacağı bir vuruşla Kasımpaşa öne geçti. Ondan sonra da Trabzon'un daha üstün olduğunu görmedik.
Belki topa biraz daha fazla sahip oldu ama daha etkili oynayan, daha fazla pozisyon üreten, gol beklentisi daha yüksek olan, yani bugün daha çok isteyen, dersine daha iyi çalışmış, Kemal Hoca'nın o yeni olmanın beraberinde getirdiği enerjiyi ondan alıp da sahaya yansıtan Kasımpaşa bence çok haklı bir galibiyet elde etti. Evet, Trabzon şu an zorda. O yüzden benim kendi fikrim, bakın günümüzde en doğru kararı en kısa zamanda verip uygulayan kişiler, kurumlar başarılı oluyor. Ben isterim ki Trabzon camiası önümüzdeki sene çalışacağı teknik heyeti, teknik direktörü ama en doğrusunu şu an tespit etsin, onunla beraber hemen çalışmaya başlasın. Buna karşıt görüş şunu diyor, ya takım çok zor durumda, hoca gelirse hoca biraz alınabilecek başarısızlıklardan dolayı biraz eleştirilebilir, güç kaybı olabilir. Hocayı kim eleştirecek? Bu güç kaybına sebep olacak insanlar yönetimse yönetimin görevi yeni gelecek hocaya destek vermek. Eğer taraftarsa taraftarın görevi de o hocaya, bu takıma destek vermek. Ve her şeyden önce en büyük desteği de bu futbolcuların vermesi lazım. Yani ben hep şunu diyorum. Günümüz futbolcusu artık sorumluluk üstlenecek. Sorumluluk üstlenmeyen, sahada gizlenen, hatta hafta içi arkadaşlarını yukarıya doğru itmesi gerekirken aşağı çeken zihniyetteki futbolcuların Trabzon'da kesinlikle olmaması lazım. Bakın sezonun bitmesine 1,5 ay kaldı. Hadi 2 ay. Ya 2 ayda sen onların alacağı zaten bütün paraları vereceksin. O paraları vereceksen şimdiden ver. Bari takımda bu takım için en büyük fedakarlığı yapacak futbolcular kalsın. Onlarla birlikte hazırlan ve oyna. İnanın hem daha iyi oynarsınız hem daha iyi sonuçlar alırsınız.